Herkese merhaba. Ben uzman odyolog Murat Çeber. Merkezi Ankara'da bulunan CMR İşitme Cihazları Merkezi'nin kurucusuyum. Bu videoda sizlere görünmez diye ifade ettiğimiz işitme cihazı modelleri hakkında bilgi vermek istiyorum. Yine her zamanki gibi videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basarak daha fazla kitleye ulaşmamı sağlarsanız sevinirim. Keza ben haftada en az iki video yayınlamaya çalışıyorum. Bu videolardan da bilgi edinmek isterseniz, haberdar olmak isterseniz lütfen bildirimler kısmına tıklamayı unutmayın. Şimdi baktığımız zaman işitme kaybı olan birçok insan ilk başta aklına gelen şey işitme cihazının estetiği oluyor. Yani işitme kaybı olduğunu ve işitme cihazı ihtiyacıyla karşı karşıya gelen insanların birçoğu kliniğime geldiği zaman da hocam ben cihazın görünmesini istemiyorum diye bir yaklaşım karşımıza geliyor. Ve bu kadın olsun erkek olsun birçok insanın talebi. Doğal olarak üreticiler de bu noktada bu talebi karşılamak için mümkün olduğunca görünmeyen cihazlar üretmeye çalışıyorlar. Bunlardan en başta yıllardan beri kullanılan cihazlardan bir tanesi kanal içi işitme cihazları. Kanal içi işitme cihazları gördüğünüz gibi bu tiplerde olan bir ürün kişiye özel olarak yapılıyor. Yani kulağınızın ölçüsü alınarak böyle bir model haline getiriliyor ve bu kanal içi işitme cihazları kulağımızın içerisine alıp yerleştirdiğimiz ve yerleştirdiğimiz zaman görüntüsünün de bu şekilde olduğu bir cihaz. Baktığınız zaman gerçekten karşıdan baktığınız zaman herhangi bir şey fark edemiyorsunuz. Ancak yan dönüldüğü zaman, içeriye bakıldığı zaman belki bir karanlık hissediyorsunuz. Özellikle üreticiler ilk başlarda bütün cihazları ten rengi yaparken daha sonra özellikle bu dıştan görünen kısımları farklı renklerde de üretmeye başladılar. Artık siyah çok fazla karşımıza çıkıyor. İçerisi karanlık olduğu için bu siyah tercih edilmeye başlandı. Yine bunun ten rengi mevcut. Aynı zamanda da kahverengi tonda bir mevcutluk var. Yani face plate, yani bu dış kısmını biz istediğin, sizler daha doğrusu istediğiniz renkte seçebiliyorsunuz. Şimdi bu noktada tabii ve bunu takıp çıkartmak için de böyle küçük bir misina koyuyoruz ki bu misinanı görünmesine çok takılmayın lütfen, aşağıda kalıyor biraz önce gördüğünüz gibi. Bu da bu cihazı takıp çıkartmakta kolaylık sağlıyor. Fakat tabii bu kanal içi işitme cihazları bazı teknolojik özellikleri yeteri kadar içinde barındıramıyor. Fakat bu kanal içi işitme cihazları hem teknolojik bakımından bazı teknolojileri yeteri kadar içermiyordu, hem de her işitme kaybı tipi için uygun olmuyordu. Özellikle bu kanal içi işitme cihazları hakkında bilgi edinmek isterseniz yukarıda linki bulunan ilgili videoya gidip kanal içi işitme cihazlarının artı ve eksilerini öğrenebilirsiniz. Şimdi bu kanal içi işitme cihazlarına geri dönecek olursak bunlar üreticilerin özellikle bazı çoğu işitme kaybına tam gelmediği ve özellikle işitme cihazlarında yıllardan beri bu dijital işitme cihazları özellikle teknolojinin artmasıyla beraber işitme cihazlarında çok farklı teknolojiler kullanılmaya başlandı. Bu noktada özellikle gürültüyü azaltmak ve konuşmaya odaklanma noktasında bütün üreticiler buna odaklandı. Bu kanal içi işitme cihazları fakat bazı sıkıntıları da beraberinde getirmeye başladı. Hem her işitme kaybı için uygun olmamakta hem de her teknoloji içinde barındırmamaktadır. Bununla ilgili özellikle kanal içi işitme cihazları ile ilgili daha fazla detaylı bilgi edinmek isterseniz yukarıda linki bulunan ilgili videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi bu özellikle görünmez olan işitme cihazları noktasında işitme cihazı üreticileri kendi ar-ge'lerinde geliştirmiş olduğu teknolojileri kanal içi işitme cihazına yeteri kadar entegre edemiyorlar.
Bunun hem fizik hem teknolojik bir sürü farklı noktaları var. Bu çerçevede de işitme cihazı üreticileri özellikle kullandığı teknolojileri daha fazlaca bulundurduğu kulak arkası işitme cihazlarını da görünmez hale getirmeye çalıştılar. Daha önce üretilen işitme cihazları, kulak arkası işitme cihazları bu tiplerde olabiliyordu veya bazıları daha küçük olabiliyordu ve gördüğünüz gibi bir hortumla kulağımızın üstüne yerleştirip kanalımıza yerleştirip kullanılan ürünlerdi. Fakat bu kulak arkası cihazların görünürlüğünden dolayı birçok insan işitme cihazı takmak istemiyordu. İşte üreticilerden özellikle bir tanesi aslında küçük bir üretici olan bir grup işitme cihazının içinde küçültebilmek için bu estetik kaygıdan dolayı işitme cihazı üreticileri işitme cihazında kullanılan mikro hoparlörü cihazdan çıkartıp dışarıya doğru verdiler. Yani gördüğünüz gibi artık hoparlör ne oldu? Çıkarak kulağın içine yerleşen bir aparat haline geldi. Bu da işitme cihazının boyutunu küçültmeye başladı. Sonuçta kulak arkası bir işitme cihazında hem hoparlör hem mikrofon hem işlemci yer alıyor ve bütün bu yer alan modüller ne kadar azaltırsanız o kadar tabii ki cihazın boyu küçülür. Gördüğünüz gibi hoparlör dışarı çıktığı için cihazın boyu da küçüldü ve daha kullanışlı hale geldi. Ve bu noktada da artık işitme cihazı üreticileri kanal içi işitme cihazları önermek yerine özellikle daha fazlaca bu kulak arkası işitme cihazlarını üretmeye başladılar. Şimdi kulağımıza taktığımız zaman gördüğümüz bu teknoloji, bakın kulağımın içine yerleştirdiğimiz zaman karşıdan ince bir hortumla buradan kıvrılarak gelen bu cihaz böylece görünmez hale geldi ve insanlar cihaz takıp takmadığımızı çok kolay göremiyorlar. Bu misine, bu özellikle kabloda oldukça ince, ten rengimize de uygun olduğu için, şeffaf olduğu için bu görünmez olarak ifade edilmeye başlandı. Peki siz olsanız hangi modelde bilmiyorum tercih ederdiniz? Baktığınız zaman böyle bir cihaz mı tercih ederdiniz yoksa böyle bir cihaz mı tercih ederdiniz? Biraz daha teknik detayları açıklamak istiyorum. Peki neden üreticiler sizce görünmez işitme cihazlarında kulak arkası cihazları daha fazlaca önermeye ve bu kulak içi işitme cihazlarını görünmez hale getirdiler? İşte bunun nedeni de biraz önce de söylediğim gibi bir takım teknolojilerin kanal içi işitme cihazına yerleştirilmesinin mümkün olmadığı. Çünkü yeteri kadar yer yok. Yeteri kadar yer olmadığı için de biz bazı donanımları ve özellikleri kullanamıyoruz. Bu özellikleri kanal içi cihazlarda kullanamadığımız için kulak arkası işitme cihazlarına bu görünmezlik yerleştirilmeye çalışıldı ve bu sayede özellikle işitme cihazının kalabalık ve gürültülü ortamlarda daha iyi anlamayı sağlayan teknolojileri içerisinde barındırma imkanı sağladık. Şimdi kulak arkası işitme cihazları en büyük özelliği ise bu tür bir görünmez cihazın en büyük özelliği ise siz buraya takmış olduğunuz bir ürün ve diğer sağ tarafa da bir işitme cihazı taktığınız zaman iki işitme cihazı içerisindeki barındırmış olduğu teknolojiler sayesinde hem birbiriyle iletişime girdi hem de gelen seslerin hangi yönden geliyorsa bunları takip etmeye başladı. Özellikle mesela benim çok önemsediğim bir teknoloji var. Kulak arkası işitme cihazlarında çift mikrofon teknolojisi. Çift mikrofon teknolojisi bu tür bir cihaza yerleştirilebildiği için bir tane de buraya taktığımız zaman 2 2 ve cihazlar birbiriyle iletişime geçince dörtlü mikrofon haline geldi. Yani birbirlerine bilgi transferi yapabilen bu işitme cihazları bulunduğu ortamı 360 dereceye bölerek her 30 derecedeki konuşma seslerine yönelmeyi başarabildi. Yani bizim Bu teknoloji sayesinde, yani bu dörtlü mikrofon sayesinde bizler 360 derece etrafımızdaki oluşan tüm bu 360 derecedeki sesleri rahatlıkla takip edebilir. En azından var olan konuşmalara odaklanarak konuşmayı daha fazla ön plana çıkarır hale geldi. Şimdi size soruyorum, bir işitme cihazına ihtiyacınız var ve bir işitme cihazı almak istiyorsunuz. Fakat estetik kaygınız da var. Acaba hangi cihazı tercih ederdiniz? Birçok teknoloji içerisinde barındıran bir kulak arkası cihazı mı, yoksa daha az teknoloji barındıran ama görünmesi o daha güç olan bir kulak içi işitme cihazı mı? İşte bu noktada sizler de görüşlerinizi aşağıdaki yorumlar kısmına yazarsanız ben buradan sizlerin fikirlerini öğrenmiş olurum. Yine sizden bir ricam, aşağıda ufak bir anket açtık. Burada sizin tercihiniz kulak arkası bir cihaz mı olurdu yoksa kanal içi bir işitme cihazı mı olurdu? Bunlardan da oradaki seçenekleri işaretlerseniz ben de insanların, en azından beni takip eden kişilerin ne tür bir tercihi olduğunu öğrenmiş olurum. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen ihtiyacı olan diğer arkadaşlarınızla da paylaşırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.